Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün erişteli güzel bir salata yapacağım. Brokoli, çeşitli sebzelerle. Brokoli var, karnabahar var, haşladım. Şöyle garnitürü kendim haşladım. Hepsini birleştireceğim. Birleştirme aşamasında görüşelim. Şöyle tavuğu güzelce küçük küçük doğradım. Şurada kendimizin yapmış olduğu erişteyi içine birazcık katı yağ koydum. Bir diş, sadece bir diş sarımsak ilavesi yaptım. Tuz. Onu iyice kavurdum. Sonra tekrar haşlamış olduğum erişteleri koydum. Şöyle görüyorsunuz, bu sebzeli erişte. İsterseniz salatası da diyebilirsiniz ama ben sebzeli erişte şeklinde yaptım. Çünkü öğün olarak yaptım. Çok besleyici, sebze yemeyen çocuklar için bence birebir hafta sonu diye özellikle bu, bu tarifi tercih ettim. Tamamen <laughs> kendime ait. Ben düşündüm yani. İnternetten falan almadım. Şöyle ilave ettim. Dediğim gibi ben öğün olarak düşündüğüm için soğutmadım. Eğer salata olarak düşünürseniz soğutabilirsiniz. Şu şekilde şöyle gayet de güzel oldular. Şöyle gördüğünüz gibi sunumu da gayet şık. Üzerine isterseniz kaşar rendesi de ilavesi yapabilirsiniz. Şöyle gördüğünüz gibi baharatlarını da ilave ettim. Şimdi karıştıracağım. Şöyle gördüğünüz gibi gayet güzel oldu. Beğendiyseniz kanalımda kalın. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Like atıp destek olursanız sevinirim. Gördüğünüz gibi çocuklarınıza özellikle hafta sonu olduğu için çektim. Sebze yemeyen çocuklar, içinde tavuk da var. Gayet besleyici. Yapmanızı, denemenizi tavsiye ederim. İsterseniz yerken de üzerine nar ekşisi ve limon da dökebilirsiniz. O zaman salata gibi de tüketilebilir. Gayet güzel. Afiyet olsun.